Herkese merhaba dostlar, ben Nihat ve bugün sizinle beraber kutu açılımı olacak. Siz benden kutu açılımı istediniz. O videoya ben dedim 2 like gelirse yine devam olacak. Siz de 4 like attınız. Adamsınız. Ve bu hesap 9 yazan hesap. Byron çıkan. Bu hesapta bu kutuları açacağız. Oranımızı da göstereyim. Oranımız şimdi göstereyim. Oranımız çok düşük. 0.01. Sadece karakter çıkacak. Aksesuar veya yıldız gücü çıkmayacak. Burada Landi yazmayı da unutmayayım. Bu videoya 2 like gelirse yine devam olacak. Bir de bu hesabı 100 abonede çekiliş yapacağım. 100 aboneye doğru gidersek çekiliş yapacağım. Hadi bakalım. İlk büyük kutudan başlayalım. 60 altın hiçbir şey çıkmadı. 14 penny. Karakter! Karakter! Nasıl? 50 Barley. Graf! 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 Arkadaşlar! Crow çıktı. Arkadaşlar Crow çıktı. Crow için bu video 5 like gelirse abone olup like atmayı da unutmayın. Dur lan dur. Arkadaşlar ilk Crow'la başladık. Şu anda iyi gidiyoruz. Savaş kutusu hiçbir şey çıkmadı. 63 altın yine hiçbir şey çıkmadı. 66 altın yine hiçbir şey çıkmadı. Nasıl Crow arkadaşlar? Yine hiçbir şey çıkmadı. Ve son mega kutu açacağız. Oranımızı yine bakalım kaç. Oranımız hala 0.01. Çok az. Neyse bu mega kutuyu da son mega kutu. Bu videoya 5 like gelirse yine devam olacak. Abone olup like etmeyi unutmayın. Crow çıktı. 5 yazdı neyse. Neyse bu videoya 5 like gelirse yine devam olacak. Abone olup like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Ben.